Dost ve müttefik ülkelerle taktik, teknik usuller ve teçhizat konularında bilgi ve tecrübe paylaşımında bulunmaktadır. Kış Tatbikatı iki bin yirmi beşin sevk ve idaresi maksadıyla üçüncü Ordu Komutanlığı bünyesinde Tatbikat Direktörlüğü oluşturulmuş. Kış Tatbikatı iki bin yirmi beşe Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde mevcut derin kar ve şiddetli soğuklarda muharebe esaslarında görev alacak farklı cins ve özelliklerdeki harp silah araç gereçleri katılmaktadır. Gürcistan, İtalya, Kosova ve Pakistan yedi farklı kurum ve kuruluştan toplam yetmiş beş personel fiilen iştirak etmektedir.
Karargah çalışmasını burada yapıyoruz. Şimdi size onu kısaca anlatacağız.
yirmi ikinci Kolordu Komutanlığı'nın harekattaki maksadı Atmaca kökenli soydaşlar, vatandaşların haklarını korumak, kendisine tahsis edilen bölgedeki düşmanı etkisiz hale getirmek, Diktaş ve Leylaktaş bölgesi ele geçirilecek ve bu harekatına koordineli olarak otuz üçüncü Komando Tugayı birinci Tabur Komutanlığı'nca Diktaş bölgesine hava hücumu harekatı icra edilecek.
Taarruzları sonrasında kırk birinci ve kırkıncı, kırk üçüncü Mekanize cephelerinde.
Ağrı sığınak araması esnasında teröristlerin takviye edilmesini önlemek, bölgenin uzak yerlere emniyetini almak maksadıyla bölgeye hava hücumu harekatı icra etmektedir. Mevcut anten, kablo ve el yapımı patlayıcıların imhası sağlanmaktadır.
Anlamıyorsunuz, tamam mı? Fotoğrafta çek.
İnsansız ve otonom zırhlı.
Yetersiz olduğu durumlarda görev yapacak personel tarafından kullanılan kıyafet ve ilave donanımdır. M K Y tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiş olan nefes maskesi. Vücuttaki tiroid bezlerini besleyerek zararlı iyonun vücuda girmesi engellenir.
Açıkçası buraya gelmek bizim için e, çok büyük bir gurur ve onur verici. E, buraya geldiğimizde Türk askerinin yaşadığı zorlukları, çektiği çileleri görüyoruz. Onların yaşam koşulları, burada ne şartta kaldıklarını, bizim için uğraştıklarını görebiliyoruz açıkçası ve bu cidden çok gurur veren bir duygu benim için. E, ve askerlerimizin yolundan gitmeyi çok isterim açıkçası. Çünkü e, bize çok örnek oluyorlar. Buraya geldiğimizde zaten bilmediğimiz bilgileri öğrendik. Bize güzel şeyler anlattılar. Buradaki bütün şeyleri anlattılar ve iki bin yirmi beş kış tatbikatını anlatmış bulundular bize burada. Ee, bunun için de teşekkür ediyorum.
Kayakçı çığ felaketinden etkilenmiştir. Kayakçının çığda arama cihazı olduğu bilinmektedir. Köpeğin koku aldığı bölgede tim komutanı ve hepsi birbirini tespit edebilirler. Emare! Bulunan emare noktası işaretleme timi vasıtasıyla işaretlenir. İşaretlenen bölgede arama timi sonda ile arama icra ederek
Sonda çıkar! Ortaya sonda sapla! Sonda çıkar!
Emareyi bulan personeli tim komutanı kontrol eder. Eğer emare A F S D olarak değerlendirilir,
Koşar adım! Marş marş!
Sahnetini! Kontrol eder. Gerekliyse ilk yardım icra eder. Sonrasında termal battaniyeye sararak tahliyesini gerçekleştirir.
Termal el dürbünü. Oda işlerinin keşfi maksadıyla kullanılan yılan kamera.
Başkanım. Recep abi.
Neticesinde hedef tam isabetle vurulmuş maksadıyla
Ben e, şehit Astsubay İstihkam Teknisyen Kıdemli Üstçavuş İlhan Hamlı'nın abisi Ayhan Hamlı. E, bugün bu tatbikat için Samsun'dan geldim. E, otuz üç yıl önce on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan iki yılında Iğdır Doğu Beyazıt arasında e, Pamuk Geçidi mevkiinde dört şehit astsubayım, yani dört tane astsubayımız şehit edilmişti. Onlardan birisinin abisiyim. Yani İlhan Hamlı'nın abisiyim. Biz otuz üç yıl önce buraya büyük bir acıyla, gerçekten çok büyük bir acıyla şehidimizin naaşını almak üzere geldik. otuz üç yıl sonra büyük bir gururla, büyük bir heyecanla Kars'a şehidimizin adının verildiği, kış tatbikatının yapıldığı yere geldik. Ben başta Türk Silahlı Kuvvetlerimize, Yüce Türk milletine bize böyle bir vefayı gösterdiği için teşekkür ediyorum. Onların sayesinde şehidimizin adı yaşıyor. Aslında ben bugün şehit kardeşimle de buluşmaya geldim. Yani otuz üç yıl sonra ölmediğine tanıklık ediyorum. Yani şehidimizin kendisiyle kucaklaştım adeta bugün. Onun silah arkadaşları bayrağı bırakmamış, daha da güçlü bir şekilde dalgalandırıyorlar. Büyük bir gurur duyuyoruz biz bu yaşadıklarımızdan. Türk ordusunun gerçekten çok güçlü olduğunu tanıklık ediyoruz. Bizim için son derece gurur kaynağı Türk Silahlı Kuvvetlerimiz. Aslında tatbikat alanına girdiğimde kardeşimin yanına gelmiş gibi hissettim kendimi her şeyden önce. Yani otuz üç yıl önce biz buradan naaşını aldık gittik Kars'tan. Ama biz bugün kardeşimle kucaklaştık. Yani hepsi bizim kardeşimiz, canımız, ciğerimiz hepsi. Yani son derece, yani bizim için son derece önemli bir gün, önemli bir tatbikat. Unutulmadığına, şehitlerimizin unutulmadığına tanıklık ediyoruz. Belki burada tek benim kardeşimin adı var ama burada aslında bütün şehitlerimizin adı yaşıyor. Yani şehitlerimize Türk Silahlı Kuvvetlerimizin vefasını, Yüce Türk milletinin vefasını görüyoruz. Yani bunu hissediyoruz. Çok özel bir duygu.
Atıcılık ve Uzman Nişancı Eğitim Birliği nişancısı tarafından K N on iki keskin nişancı tüfeği ile Şahin Tanksavar nişancısını temsil eden kırmızı renkli cam hedefe atış yapılacaktır.
Renkli cam hedefe atış yapılacaktır. Yapılacaktır. Görünen tahripler Şahin topçu unsurları tarafından taarruz eden birliklerimizi geciktirmek ve zayiat verdirmek maksadıyla yapılan atışları temsil etmektedir. Maksat helikopterinden oluşan hava hücum kolu görülmektedir. Hava hücum kolu, çepeçevre emniyet için süratle eğilmeye izin veren sola kademeli takip düzeninde ilerlemektedir. Kol düzeninde taarruz eden unsurları takip etmektedir. Hedef mesafesi dokuz yüz elli metredir. Mekanize piyade takımı tarafından atışlar yapılmaktadır. Yapılan atışlar neticesinde Şahin zırhlı araçları imha edilmiştir. Tarafından atış yapılmıştır. Tank takımı tarafından yapılan atışlar neticesinde Şahin tank takımı imha edilmiştir. Davut Panosu istikametinde tabatı katılmaktadır. Yapılan atışlar neticesinde Şahin savunma mevzileri baskı altına alınmıştır. Şu anda bomba atar atışları yapılmaktadır. Atışlar neticesinde Şahin piyade unsurları etkisiz hale getirilmiştir. Bu sırada mekanize piyade takımları atışlar ile koordineli olarak ileri harekata devam etmektedir.
Birazdan yaralı tahliyesi yapılacak. Helikopterler hemen önümüzde yaralı tahliyesi yapacak.
Başarıdan faydalanma harekatı icra eden tank tabur görev yaralıya muharebe sahasında ilk yardım yapılmış ve yarım saat içerisinde müdahale edilmediği takdirde hayati tehlikesi olduğu bildirilmiştir.
Tahliyesi olacak.
Karşımızda yer alan bölgede tank kurtarıcı aracı mayına basan zırhlı muharebe aracının tahliye edilmesi maksadıyla ileri yanaşmaktadır. Komutanım, bu esnada seyir yerinin batısından yaklaşan C N iki yüz otuz beş nakliye uçağı ile tank tabur görev kuvvetinin acil ihtiyaç duyduğu beşinci sınıf hafif silah mühimmatının havadan ikmali sağlanacaktır. Havadan ikmal faaliyeti kapsamında C N iki yüz otuz beş nakliye uçağı bir dakika sonra atma bölgesinde olacaktır. Şu anda seyir yerinin batısından C N iki yüz otuz beş uçağı yaklaşmaktadır. Şu anda C N iki yüz otuz beş uçağından yükler atılmıştır. Kabul ve kurtarma heyeti havadan atılan malzemelerin yere inmesini mütakip teslim almak üzere hareket edecektir. Aracı bölgeden ayrılmaktadır. Hava ulaştırma harekatı kapsamında taarruz eden birliklerin ateş desteğinin kesintisiz olarak sürdürülmesi maksadıyla seyir yerinin batısından iki tane C H kırk yedi yük helikopteri, iki adet yüz beş
Sağ taraf. Nefesine geçti.
Tank tabur görev kuvveti ile birleşme sağlanmış.
Yedi Cemal, iki Poyraz. Hedef ele geçirilmiştir. Hedefe tertipler faaliyetine devam ediyorum, tamam.
Şu anda hedef ele, hedefin ele geçirildiği tabur görev kuvveti komutanından tarafından Tugay komutanına rapor edilmiştir. Ekrem Panosu istikametindeki Kartepe bölgesinde Türk bayrağı ve tatbikat logosu çekilmiştir. Tank tabur görev kuvveti hedefte tertiplenme faaliyetlerine devam etmektedir.
Sayın Komutanım, saygıdeğer şehit aileleri, kıymetli gaziler ve değerli misafirler, fotoğraf çekimi için tüm katılımcıların platform teşriflerini arz ederim.